A R N T V'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Birçok dönem özellikle Öcalan'ın denizde çekilen bir fotoğrafı ve Öcalan'ın denizdeyken arkasında bulunan bir e, çocuk bulunduğu fotoğraf sürekli gündeme geliyor ve o çocuğun e, şu anki e, Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin olduğu sürekli vurgulanıyordu. Şimdi e, dikkat çeken bir köşe yazısı var değerli dostlar. Bugün güncel bir haber değil de bir köşe yazısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Serbestiyet yazarı e, Yıldıray Uğur bu fotoğraf üzerine dikkat çeken bir yazı kaleme almış. O yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yazımızı e, T yirmi dört haber sitesinden sizlere aktaracağım. Serbestiyet yazarlarından Yıldıray Uğur bugün yayınlanan bir fotoğrafın anlattığı başlıklı yazısında İmralı'da DEM Parti heyeti ile görüşen Abdullah Öcalan'ın mesajlarını değerlendirdi. Yazısında Öcalan ve Öcalan'ın iki bin on dörtte Suriye'deki Y P G'nin başına getirdiği Mustafa Abdi bin Halil, yani bugünkü adıyla Mazlum Kobani'de e, yazan Uğur, Halil'in e, Rojava'yı ve Y P G'yi Şam iktidarıyla eklemlemeye çalıştığını ve silah bırakma mesajı verdiğine yer verdi. Uğur, H T Ş lideri Ebu Muhammed Kolani'nin de S D G ile ipleri koparmak istemediğini anlattı. Serbestiyet yazarlarından e, Yıldıray Uğur köşesinde Öcalan e, ve e, gerçek ismi olan Bil Halil'in e, fotoğrafı üzerinden Suriye'deki yönetim değişikliğiyle Türkiye'deki yeni çözüm sürecini birlikte ele aldığı bir yazı kaleme aldı. iki bin on beşte çözüm süreci Suriye meselesi yüzünden başarısız olmuştu. Şimdi ne tesadüf ki mesele tekrar dönüp dolaşıp Suriye'ye geldi. Esadsız ve Türkiye'nin elinin güçlendiği bir yeni Suriye bu yeni çözüm sürecinin en büyük şansı oldu diye yazan Yıldıray Uğur'un yazısının ilgili bölümü şu şekilde. yetmiş beş yaşındaki Abdullah Öcalan bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana yirmi altı yıldır İmralı Adası'nda. Şanlıurfa'dan çıktığı yirmi yaşından sonra Ankara, İstanbul ve Diyarbakır'da geçen dokuz yıllık hayatı dışında en çok yaşadığı ikinci yer Suriye. yirmi dokuz yaşındayken bin dokuz yüz yetmiş sekizde P K K'yı resmen kurduktan bir yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gittiği Suriye'de on dokuz yıl kaldı. Şam'da uzun yıllar yaşayan Öcalan'ın meşhur bir denizde çekilmiş fotoğrafı vardır. Fotoğraf şimdi yine gündemde olan Lazkiye plajlarında çekilmiş. O fotoğrafta otuzlu yaşlarında olan Öcalan'ın hemen arkasında bir çocuk görünüyor. Çocuğun adı Mustafa Abdi bin Halil. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bugün Türkiye'nin elinde olan Afrin'de doğmuş Suriyeli bir Kürt.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Öcalan Suriye'ye geçtiğinde bir dönem onun ailesinin evinde kalmış. Çocukken tanıştığı Öcalan'ın on dokuz yıllık Şam hayatı sırasında yardımcılığını, özel sekreterliğini yürütmüş. O yüzden Öcalan'ın evlatlığı diye biliniyor. Muhtemelen Öcalan tarafından e, konulmuş örgütteki ilk kod adı da Ferhat Abdi Şahin. Öcalan bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında Ferhat Abdi Şahin'i yeni adı Şahin Cilo olarak Avrupa'ya gönderdi. Şimdi buradaki detaylara dikkat edin değerli dostlar. E, Mazlum Kobani daha önce e, bir çözüm sürecinde daha yer almış e, yazın detaylarında Yıldıray Oğur buna da vurgu yapıyor. Şahin Cilo e, bin dokuz yüz doksan altı yılında çok önemli bir ateşkes görüşmesinin merkezinde yer aldı. Muhatap doğrudan Türkiye Genelkurmay'ında bir albaydı. Bir ateşkes ve müzakere teklif ediliyordu. Devletten giden muhatap iddialı bir taahhütle bitiri-, e, bitiyordu. Devletin bütünlüğü ve hükümranlığı hakları dışında her şey tartışılabilir. Öcalan iki yıl süren müzakere, ol-, e, müzakerelere olumlu cevap verdi. Ateşkes kararını yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz akşamı Brüksel'deki Med T V stüdyosunu dolduran yirmi beşe yakın Türk basın mensubu karşısında Şam'dan telefonla bağlanarak duyurdu. İlk kez Med T V stüdyolarında Türkiye ana akım gazete ve televizyonlarının gazetecileri vardı. Gazeteciler girme, e, gitmek için Genelkurmay'dan da izin almıştı bilgisini de paylaşıyor Yıldıray Oğur. Öcalan konuşmasında barış mesajları verdi. Türk askerinin bölgedeki hükümranlığını tartışmıyoruz. İlke olarak Cumhuriyete karşı çıkmıyoruz sözleriyle orduya sıcak mesajlar veriyordu diyor Oğur ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yakalandıktan sonra Öcalan savcılık ifadesinde bin dokuz yüz doksan altı yılında devletle P K K arasında başlayan gizli görüşmeleri anlatmıştı. Bu ateşkes konusunu bir, e, biraz açmak istiyorum. Ateşkes önerisi bize Avrupa temsilcimiz Kani Yılmaz ve Şahin Kod, e, adlı Ferhat Abdi Şahin isimli arkadaş tarafından getirildi. Bu belge sanırım şimdi Avrupa arşivimizdedir. Fırsat olursa ileride bu belgeyi getiririz. Genelkurmay'ın Toplumsal İlişkiler Başkanlığı'nda çalışan bir albay Brüksel'deki temsilciliğimize kadar gelmiş ve aynı önerileri getirmiş. Ben önerilerin ciddiyetine inandım, e, demiş Öcalan.
Daha sonra Öcalan yine bu görüşmeler çerçevesinde P K K'yı lağvetti. Avrupa'da K D kuruldu. P K K militanları Türkiye'yi terk etti. iki bin dörde kadar bu ateşkes dönemi devam etti. Ee, Yıldıray Oğur yazısına şöyle e, devam ediyor. Öcalan'ın yakalanmasına rağmen arkasında durduğu müzakereleri P K K adına yürüten güvenilir adamı evlatlığı Şahin Cilo ya da Ferhat Abdi Şahin'in artık yeni bir adı var. Mazlum Kobani. Öcalan onu iki bin on dörtte görüşmeler sürerken Suriye'deki Y P G'nin başına bizzat getirdi. Şimdi Mazlum Kobani P K K'nin, P K K'nin silahlı olarak tek başarı hikayesi olan Rojava'nın başında. A B D Türkiye'nin hassasiyetlerini gidermek için Y P G'yi S D G gibi bir çatı kuruluşa dönüştürüp P K K ile mesafesini açmaya çalışınca Kandil rahatsız oldu. Mazlum Kobani'yi e, geri plana çekmeye çalıştığı yanına çerçevesine, e, çevresine komiserler, kayyumlar gönderdi diyor e, Yıldıray Oğur. Ama Rojava projesinin çözüm ortağı olan Esad e, düşünce e, İran Suriye'den çekilince, Şam muhaliflerinin eline geçince Rojava'nın haklarını savunacak Suriyeli ve Batı'da e, itibarlı tek aktör olarak Mazlum Kobani öne çıktı. Şimdi başarılı bir diplomasiyle Rojava'yı ve Y P G'yi Şam iktidarıyla eklemlemeye çalışıyor. Başkentimiz Şam diyor, e, silah bırakma, Suriye ordusuna katılma, Suriye'nin toprak bütünlüğü içinde var olma mesajları veriyor. Suriye'nin yeni e, lideri Ahmet Eşşara da onun başında olduğu S D G ile ipleri koparmak, müzakereye açık mesajlar veriyor. Kopar, e, koparmıyor ve müzakereye açık mesajlar veriyor. Federasyon istemediklerini söylüyor. iki bin on beşte çözüm süreci Suriye meselesi yüzünden başarısız olmuştu. Şimdi e, ne tesadüf ki mesele tekrar dönüp dolaşıp Suriye'ye geldi. Esad'sız Türkiye'nin elinin güçlendiği yeni e, ya, e, bu yeni Suriye, bu yeni çözüm sürecinin en büyük şansı oldu diyen e, Yıldıray Oğur şöyle bitiriyor. Öcalan silah bırakma çağrısından belki Kandil'e, e, Kandil'de oturan P K K'liler mutlu olmayacaklar ve onu e, tevil etmeye çalışacaklar. Ama Suriye'de siyasetten ve ruhen Öcalan'a bağlı olan Mazlum Kobani için o çağrı tevil edilecek. E, görmezden gelinecek bir çağrı, çağrı olmayacak. Onun da tam da bugünlerde ihtiyacı olan çağrı bu. Öcalan'ın devir e, Türkiye ve bölge için barış, demokrasi ve kardeşlik devridir cümlesi sadece iyi niyetli bir slogan değil. Türkiye'nin siyasi şartları buna müsait gibi görünmese de e, ilk kez bölgesel şartlar buna müsait. Suriye meselesi bunu mümkün kılıyor diyor e, E, serbestiyet yazarı e, Yıldıray Uğur değerli dostlar. Evet değerli dostlar, yazının detayları dikkat çekiciydi. Ben de bir video haber haline getirip sizlere aktarmaya çalıştım dilim döndüğünce. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkması için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.